Arkadaşlar sizden şöyle bir soru geldi. Abi yolda giderken lastiğim patladı. Bunu nasıl değiştiririz? Aslında buna benzer bir çalışma yapmıştım ama ben de hay hay dedim. Hadi gelin detaylara girelim. Sağ çektiniz, arabanızın lastiği patlak. İlk önce hiçbir yeri sökmeden önce stepnenizde hava olup olmadığını kontrol edin. Genellikle bu ihmal edilir, kontrol edilmez, lastik patlar. Havaya bir bakarlar ki stepnede de hava yok, öyle ortada kalırız dostlar. Şimdi 6 ayda bir stepnemizin havasını kontrol etmemiz gerekir ve stepnemiz çok eski ise o da ihmal edilir. Eski ise yenilemek icap eder dostlar. Stepnemizde hava var ise öncelikle kirkomuzu yerinden alırız. Yine bagajımızın içinde bulunan kirko kolunu da sökeriz, yerinden alırız. Bu aynı zamanda bijon anahtarıdır ama maalesef bijon anahtarlığı görevini pek yapamaz dostlar. Siz siz olun, hiç bu bijon anahtarına güvenmeyin. Mutlaka sanayiden bir tane aracınıza uygun İzeltaş marka T bijon anahtar edinin. Yoksa lastiği havanız olsa bile, stepnenizde stepnenin havası olsa bile maalesef sökemeyeceksiniz. Gene yolda kalacaksınız. Bu önemli bir mevzu dostlar. Şimdi stepnemizi sökebilmek için bu stepne sökme ve kirko kaldırma kolundan yararlanırız arkadaşlar. Peki stepneyi nereden sökeriz? Şurada bakın bunun bir stepne sökme yeri var arkadaşlar. Şuradan sökeriz. Bununla ilgili hazır buraya kadar bu mevzuya kadar gelmişken söyleyeyim. Bunun şu dip kısımlarına hafif hafif yağ süreriz. Bu sürdüğümüz yağ da aşağıya doğru, dişine doğru gider. Bunun paslanmasını engeller. Maalesef bu da bir sıkıntı. Bu zamanla buraya su gidiyor. Burası paslanıyor. Bunun bu vidası sökülmüyor arkadaşlar. Ondan sonra bijon anahtarımız var. Stepnemizde hava var. Burası sökülmüyor. Yine sıkıntı. Belirli aralıklarla bu yağsız kalan şuranın dibini, gerekirse aşağı tarafında o dişini de göstereyim. O diş kısmına yağ sürerek bakımlarını yapmamız gerekir. Yoksa biz bunu sökemeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu gevşeterek şu vaziyette stepnemizi yerinden sökeriz dostlar.
Evet, sona kadar geldik. Evet, şu diş olayını atlamayalım arkadaşlar. Bakın şurada bunun dişi var. O dişine ara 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 yağ sürmemiz icap eder. Yoksa dediğim gibi sökemeyeceğiz. Şimdi bakın bunun şurada bir mandalı var. Şu mandalı hafiften stepneyi yukarıya doğru kaldırıp mandalı, kancayı yerinden kurtartırız dostlar. Kurtartıp sonra stepneyi şu vaziyette aşağıya indiririz. Kancayı göstereyim. Kancanın ağzı da bu şekilde. Hafiften stepneyi yukarı kaldırıp şu telin geçtiği yerden kurtarıp stepneyi böylelikle yerinden sökeriz arkadaşlar. Ben de epeydir sökmüyordum. En son yıkatmıştık. Dediğiniz gibi stepneyi söküp de tabanını yıkatsaydım, aynı zamanda stepneyi yıkatsaydım güzel olacaktı ama unutmuşum işin açığı. Hadi gelin patlak lastiğimizi sökelim ve stepnemizi yerine takalım. Yine patlak lastiği sökmeden önce hatırlatmam gereken bir husus var. Arkadaşlar her şeyi, bütün o demin o saydığım olasılıkları geçtik. Her şey sağlam ama kirkomuz kaldırmıyor. Niye kaldırmıyor? Çünkü şu aksamları, şuraları pas tutmuş, açılmıyor kirko. Kirkonun bakımı da çok önemli. Belirli aralıklarla arkadaşlar bakın bunun şurasında, şu kısmında dişi var. Şu araları az az zaman zaman yağlayın arkadaşlar. Pas yapmasın. Şu çalışan aksamı, şuradaki hareketli aksamları zaman zaman yağlayın ki tam başını sıkıştığınızda bu size hizmet edebilsin dostlar. Kirkomu birazcık şöyle açmam lazım ki boşluğunu alabilelim dostlar. Ön ve arka marş biyelde şöyle delik var. Bu delikler şu kirko bağlama noktasıdır. Kirkomuzu tam şu kısma alır, geçirir daha doğrusu. Tekrar boşluğunu ayak kısmı yere değinceye kadar elimizle şöyle boşluğunu alırız dostlar. Zeminin sağlam olması önemli. Eğer zemin sağlam değilse, çamursa, gevşek bir zeminse arabayı kaldırmayacak. Araba hatta kaldırmayı bırak, kaldırdıktan sonra gömülüp üzerinize düşme tehlikesi olacaktır. Arabanızda biraz genişçe bir takozda tahta parçası da bulundursanız iyi olur arkadaşlar. Renault 9 Broadway'in bijon anahtarlarını 19 numaralı lokma yani bijon anahtarı tutar. Ona göre de tercih yapmayı unutmayın. Şimdi biz kirkomuzu sadece boşluğunu aldık. Yukarı kaldırmadık. Yani tekeri yerden kesmedik. Ne yapıyoruz? Şu hareketle sökerken aynı şu hareketle bunu gevşettik.
Tam çaprazından arkadaşlar, yan yana değil. Çaprazından, tam çaprazından. Bunu da gevşettik. Sonra diğeri, sonra diğerini gevşettik. Çapraz gevşetiyoruz. Şimdi tamamen bijonları, vidalarını sökmüyoruz. Sadece gevşetiyoruz. Önemli bir mevzu. Kirkomuzu kullanabilmemiz için kirko anahtarını, stepne sökme anahtarı, kirko kaldırma aparatı, 2-3 fonksiyonu var. Aynı zamanda da bijon anahtarı vazifesini görür bu. Anahtarımızın şu uç kısmını şuradaki hazneye takacağız. Ama şöylece direkt geçmeyecektir arkadaşlar. Direkt geçmez. Biz şu açıyla bunu buraya takacağız. Firma niye bunu yapmış? Biz bunu çevirirken yerinden çıkıvermesin diye. Şu açıyla kirko kolumuzu yerine taktık. Bu arada arabanın mutlaka el freninin çekili olması lazım. Sağ ön tekerinin önüne ve arkasına takoz, taş, ileri geri hareket etmeyecek bir cisim koymamız lazım. Bu da önemli bir mevzu. Yoksa araba kirkodan aşağı düşebilir. Bizi tehlikeye sokabilir arkadaşlar. Şimdi kirkomuzu şu hareketle çevirir ve tekerin yerden kalktığından emin oluruz dostlar. Sonra bijonlarımızı yerinden sökeriz. Evet. Şimdi arkadaşlar, burada şöyle bir önemli mevzu var yine. Eğer lastiğinizi uzun müddet sökmüyorsanız lastik yerinden çıkmayacaktır. İç kısma kaynamış olabilir. O yüzden şu hareketle şöyle tekme vurarak lastiğinizi benimki çıkmıştı önceden, daha önceden söküp takmıştım. O yüzden yerinden ayrıldı ama şöyle tekme vurarak lastiği yerinden çıkartabilirsiniz. Şimdi bu lastiği yerinden çıkarır çıkarmaz ilk yapmamız gereken iş şu. Hemen arabanın altına sürmek ki kirkodan olası bir kurtulmadan kaynaklı araba tam aşağı düşüp üzerimize aşağı düşüp tehlike oluşturmasın diye dostlar. Evet, yedek lastiğimizi deliği deliğine denk getirip şu delikleri şuradaki deliklere denk getirerek yerine oturturuz arkadaşlar.
Evet. Karşılıklı iki tane vidasını taktıktan sonra boşluğunu anahtarla alalım. Yine karşılıklı. Hep karşılıklı yapıyoruz arkadaşlar bu işi. Karşılıklı yapmazsak maalesef bu iş düzgün olmaz ve lastiğimiz eğri dönebilir. Boşluğunu aldık. Bu kadar boşluğunu almamız kafi. Boşluğunu aldıktan sonra kirkomuzu indiririz. Aracın lastiği yere değer. Evet, az önce söktüğümüzün tam tersi hareketle bu kez arkamızı arabanın arkasına doğru verip şu hareketle yine çapraz şekilde lastiğimizi sıkarız arkadaşlar. Kirkomuzu yerinden çıkarır. Eskisi gibi iyice kapatır. Eski lastiğimizi tekrardan, eğer arabamızın içinde arabamızı kirletmesin derseniz, ki ben öyle yapıyorum, yine aynı yerine koyar. Kilit mekanizmasını güzelce yerine geçirir. Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Geçirdik. Lastiğimiz yerine şöylece oturdu. Güzelce patlak lastiğimizi yerine sabitler. Evet. Kirkomuzu yerine koyar. Bu işi de böylelikle bitiririz. Sonra doğru lastikçinin yolunu tutarız arkadaşlar. Umarım böyle bir durum başınıza gelmez ama her kullanıcının, her şoförün bilmesi gereken hususlardan bir tanesi bu. Bilmesinden ziyade ben arabamı biliyorum, ben sökerim takarım değil. Belirli aralıklarla bahsettiğim yerin bakımını yapın dostlar. Bilmek yetmez, bakımını yapmak çok önemli. Bakımını yaparsanız siz sıkıştığınızda ekipman da size yardım edecektir dostlar. Son olarak şunu hatırlatayım. Genelde stepneler durmaktan Bakın şöyle dip kısmına doğru maalesef alet odakladı. Çatlaklar oluşur. Bunda da birazcık çatlaklar oluşmaya başlamış. Siz yedek lastiğinizin de sibobunu kontrol etmeyi unutmayın dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.